Ya paşa bak.
Kes sesini. Geç git şöyle. Ben senin abinim, abin.
Paşa bak. Şimdi düğün günü rezalet çıkmasın. Bu kızı ben zorladım. Bırak bu gitsin. Ne hesabım varsa benle gör.
Ben mi çıkartıyorum rezaleti?
Oğlum.
Anne. Bak bu kızı size emanet ettim. Bu kızın burada ne işi var şimdi ha? Rica ediyorum sus ve dinle. Rica ediyorum lütfen.
Güney, Güney. Dur ne olur Güney.
Günçiçek sakın. Bak bugüne kadar her ortalığı karıştırdınız. Rica ediyorum geç şöyle dinle. Kulaklarını aç, beni iyi dinle. Bir defa konuşacağım, bir daha konuşmayacağım. Duydun mu beni? Bu kız bana babamın emaneti. Anlıyor musun beni? Ağırlığının farkında mısın? Bu kız daha 16 yaşında be. O önce liseyi bitirecek. Sonra üniversiteyi bitirecek. Üniversiteyi bitirdikten sonra kendi ayaklarının üzerinde durabileceği bir meslek edinecek.
Ya olmaz o iş.
Sen saatli bomba gibisin be oğlum. Eğer kendine hakim olamazsan eninde sonunda gideceğin yer benim babamın yanı. Eğer şu dünyada katlanamadığım bir şey varsa o da Gülcan'ın üzülmesidir herhalde. Anlıyor musun ne demek istediğimi?
Anlıyorum.
Efendim? Duymadım. Gözlerimin içine bakıp söyle.
Anlıyorum.
İyi. O zaman en kısa zamanda. Ama en kısa zamanda. Git dedene söyle gelsin bize bu kızı istesin. Artık sözümü kesiyoruz. Neyse adını koyalım.
Ne?
Ne ne ha?
Abi gerçekten mi?
Yok şaka yapıyorum.
Yani şimdi ben Gülcan'la söz...
Sana bir defa söyleyeceğim dedim Mert.
Ulan içimi okuttunuz be.
Öst lan tamam.
Ne heyecanlanıyorsun? Hemen heyecanlandı herhalde şey.
Abi.
Bir anı bir anını tutmuyor.
Vallahi konu ben olunca hep aynı adam. Baksana suratım hala mor.
Bırak ya.
Dua et. Arkadaşlarımın arasında en adam gibi adama aşık oldun. Hasbelkader Allah'ın korusun. Bu kız Orçun'a da aşık olabilirdi. O zaman var ya bambaşka yerlerde olurduk.
Hadi.
E hadi.